Merhaba, ben Ebru Demirhan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zenginliği bizden uzaklaştıran bilinçaltı kodlarını konuşacağız. Herkesin zenginlik anlayışı farklı. Zenginlik, olmaya niyet ettiğimiz, olmak istediğimiz haldir diyebiliriz. Bugün sizlere zengin olmanın önünde yer alan bilinçaltı negatif kodları açıklayacağım ve neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Zenginlik kavramı ailede başlar, aileden gelir. Zenginlik ve parayla ilgili birçok alışkanlığımızı ve düşünce kalıbımızı önce içine doğduğumuz aile belirliyor. Bir aile kıtlık bilincindeyse çocuk da önce kıtlık bilincini öğreniyor. Bir aile bir şeyi alırken çok fazla düşünüyor, günler, haftalarca onu nasıl alacağını, nasıl ödeyeceğini hesaplıyorsa çocuğun da yetişkin olduğunda bakacağı ilk yer nasıl ödeyeceğim, nasıl alacağım gibi hesaplar olabilir. Aile içindeki paraya bakış açısı ve parayla ilgili her türlü davranış hiç farkında olmadan çocuğun bilinçaltı tarafından alınır, kabul edilir ve doğal bir davranış modeline dönüşür. Örneğin benim babam her şeyle ilgili idare edeni seç der. İyisini demez, kötüsünü, ucuzunu seç demez. İdare edeni seç der. En orta seviyede işini görecek, idare edecek olanı seç der. Ya da çocuklara harçlık verilirken harçlık verilirdi bizim zamanımızda ve yanında bulunsun denirdi. O kadar tehlikeli bir cümledir ki harcama, başına bir şey geldiğinde kullanılacak acil durum parası olarak verilirdi. Harcadığın zaman da bir annenin babanın yüzü değişirdi. Yanında bulunsun. Çok önemli, çok da tehlikeli bir ifadedir. Hayatta da bu kişi paraya nasıl yaklaşır? Hep yanımda dursun, biriksin, köşede dursun. Ya başıma bir şey gelirse, başıma bir şey geldiğinde kullanacağım para gözüyle bakar. Eğer senin ailen para zor kazanılır, hep yanında dursun, sakın harcama, ya başına bir şey gelirse bakış açısıyla sana para verdiyse ya da parayla ilgili hep bunlardan bahsettiyse, parayı harcayanlarla ilgili sürekli kötü söz söylediyse ya da sen verilen harçlığı harcadığında sürekli kötü sözlere ve mobbinge maruz kaldıysan yetişkinlikte parayla ilişkin çok da pozitif olmayabilir. Bu tarz hikayelerle büyümüş, hep bunları dinlemiş ve hiçbir zaman dönüştürmediysen yetişkinlikte iki farklı uç seni bekliyor olabilir. Bir, cimri olabilirsin, aşırı tutumlu olabilirsin. İki, çok savurgan olabilirsin. Parayla sevgiyi alma ihtiyacına yönelebilirsin. Ne kadar paranın olduğunun artık önemi yoktur. Çünkü bu bakış açısı kıtlık bilincidir. Olanı da kullanmakta, değerlendirmekte, onunla iyi bir hayat yaşamakta da çok zorlanıyor olabilirsin. Burada 3 yaygın bilinçaltı inançtan bahsedebiliriz. Suçluluk, değersizlik, yetersizlik.
Bunların her biri aslında anne rahminde başlar. Ta ki biz anne rahmindeyken anneyle paranın ilişkisi, parayla babanın, annenin arasındaki bütün ilişkilerden anne rahmindeyken bir sürü bilgiyi alırız, bunları şekillendiririz ve suçluluk, değersizlik, yetersizlik orada başlar. Doğumdan sonra orada aldığımız kodların gerçek halinde görmeye başladıktan sonra bilinçaltı der ki hay hay, bunlar benim hayatımın bir parçası. Suçluluk, değersizlik ve yetersizlik varken bolluk, bereket ve zenginlik bilincinden çok bahsedemiyoruz. Çünkü hiç farkında olmadan kişiyi kıtlık bilincine doğru götürür. Biraz Yeşilçam kültüründen bahsetmek istiyorum. Bizler çocukken hep ne izledik? Fakir ama mutlu aileler, zengin ve çok mutsuz kocaman evlerde yalnız başına yaşayan aileler izledik. Zengin fabrikatörler çocuklarına kızan, bağıran, aşırı mesafeli oturan, masanın bir ucunda baba, öbür ucunda çocuk. Ama fakir ailelerde hepsi bir arada, birlikte ve birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çabada gördük. Geldiğimiz nokta ne? Zenginlik yalnızlıktır, fakirlik mutluluktur. Hala aynı dizi ve film protokolü devam etmiyor mu? Bütün diziler yalılarda geçiyor. Bütün <laughs> kaoslar o yalıların içinde. Param olup bunu yaşayacağıma diye dolaşan bir sürü insan var sokakta. Aynı bilinçaltı yüklenimine hala devam ediyoruz. Önce ne izliyoruz? İzlediklerimizden neler alıyoruz? Zenginliğe yüklediğiniz anlamları fark edin. Fakirliğe yüklediğiniz anlamları fark edin. Hangisini seçtiğinizi görün. Hangisi sizin yaşam yolunuzun bir parçası oldu bugüne kadar ve hangisini seçmek istiyorsunuz? Sanki bir yol adasındasınız. Durun. Bir yol zenginlik, bir yol fakirlik. Fakirliğin kazançlarını bırakın. Fakir olduğumda daha çok sevilirim, dikkat çekerim, insanların desteğini alırım, fakirlikle ailemi daha çok hissederim gibi birçok ikincil kazancınız olabilir. Şimdi bunları fark edin ve hepsini terk edin. Onların yerine zenginlikle eşleştirin bütün bu kazançları ve zengin olma yolunda zenginlikle birlikte ilerlemeyi seçtiğinizi de kendinize anlatın. Zengin olmak istiyorsanız değersizlik kodlamasını bırakın ve terk edin. Değersizliğin yerine ne kadar paran olursa olsun değerli olduğunu, fiziksel özellikleri ne olursa olsun değerli olduğunu kendine anlat. Lütfen her gün aynaya bak, gözlerine bak ve kendinle konuş. Ben değerliyim. Ardından yetersizlik kodlaması, ne olsa daha yeterli olursun. Bir buna bakalım. Kendine nasıl bir yatırım yapsan kendini daha yeterli hissedeceksin. Ne okusan, ne izlesen, hangi bilinç seviyesinde olsan sen daha yeterli olacaksın. Lütfen bunları kontrol et. Mevcudumuzda hiçbirimiz yeterli değiliz hissin olabilir. Evet, her zaman üzerine eklenecek şeyler var. Her zaman üzerine eklenecek bilgiler, veriler her zaman olmaya devam edecek. Önemli olan ihtiyacın olan bilgiyle eşleşme gücü. İşte yeterlilik burada. Eksiğini bul, neyin seni tamamlayacağını bul Ve onun yolunda ol. İşte zenginliğin formüllerinden birisi. Ve gelelim suçluluğa. Hiçbir şey senin suçun değildi ya da senin suçun olan ne varsa bunları da doğru tespit et. Şöyle bir şapkamızı önümüze koyalım. Anneyi, babayı, insanları, ülkeyi, hükümeti suçlamak çok kolay. Evet, suçladık, suçlandık. Şimdi neyle yola devam edeceğiz? Kendini daha güvende tutacak, daha kendi içindeki gücü ortaya çıkaracak verilere yönel. Suçladın, bitti. Artıları eksileri gördün, kendini doğru değerlendirdin. Suçluluğu bırakarak ilerle. Bunlar bir deneyimdi de ve doğru yolu seç. Şimdi sana bir önerim var. Otur ve zenginlik senin için ne demek maddeler halinde alt alta yaz. Eline bir kırmızı kalem al. Kurşun kalem olabilir, tükenmez kalem, hiç fark etmez. Herhangi birisini seç. Senin için en önemli olanı seç ve üzerini çiz kırmızı kalemle bu kodlamayı iptal ettiğini söyle. Örneğin zenginlik mümkün değildir. Bu kodlamayı fark ettin. Elinde kırmızı kalem var. Zenginliğin mümkün olmama kodlamasını iptal ediyorum. Karşısına pozitif anlamlar yaz ve bunu aynı kodlamanın üzerinde her gün devam ettirerek kendi bilinçaltında kodlamanı değiştir. Zenginlikle buluş. Bugünkü videomuzda zenginliğe ve paraya olan bakış açımızı içine doğduğumuz ailede ve birlikte büyüdüğümüz insanlardan bu kavramların nasıl şekillendiğini konuştuk. Videomu izlediniz, teşekkür ediyorum. Lütfen beğenin ve beni takip edin.